Herkese merhabalar. Bugün ülkemize faaliyet gösteren Smart Optik'ten Mustafa Bey ile birlikteyiz. Merhabalar, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz öncelikle standımıza.
Hoş buldum, teşekkür ederim. Nasılsınız?
Biz çok iyiyiz. Bomba gibi başladık. Bu ikinci günü geride bırakmışken müşterilerimiz sağ olsunlar son derece ilgili standımıza. Standımızın da kendine özgü bir çekiciliği var tabii ki. Çok uğraştık, çok çalıştık. Silmo Optik bizim, Silmo İstanbul Fuarı bizim için bir yıllık emeklerimizin aslında müşterilerimizle paylaşacağımız emeklerimizi şekillendirdiğimiz, vizyonumuzu, cesaretimizi, yeniliklerimizi gösterdiğimiz bir ortam. O yüzden Silmo İstanbul Fuarı'na teşekkür ediyoruz böyle bir fırsatı verdiği için bize.
Firmanız hakkında kısa bir bilgi verir misiniz?
Tabii ki firmamız %100 yerli bir firma. Çalışanlarımızın sayısı şu anda 140 kişiyi geçti. Türkiye'de hem RX üretim hem stok cam artı optikçilerimizin camlarını satarken müşterilerinize daha kolay anlatacağı pazarlama materyalleri desteği veriyoruz. Onun dışında bu sene özellikle çerçeve bölümümüz de açıldı. 15 ayrı markamızla ve 3500 modelimizle müşterilerimize optikte olduğu gibi çerçevede de öncü bir firma olduğumuzu göstermek istiyoruz ürünlerimizle.
Firmanızın yakın zamanda yeni ürün eklediği oldu mu? Varsa nelerdir?
Biliyorsunuz optik mağazalarında aslında geri planda laboratuvarda son kullanıcıların taktığı gözlüklerin camlarını kesmeleri için laboratuvarlarında bulunan cam kesme cihazları var. Biz portföyümüze iki yeni markamız LES 333 ve LES 777 ile iki yeni cam kesme makinesi ekledik. Onun dışında fokometrelerimiz var. Bir de bu sene lansmanını yaptığımız ve 2026 yılının ilk döneminde satışına başlayacağımız Smart Fit Tower'ımız var. Bu cihaz AI ile çalışan ve son kullanıcıya yönlendirerek tüm parametrelerini ölçüp müşteriye en iyi görüş sağlayacak şekilde cam ölçümünü almaya faydalı olan bir cihaz. Bunu da fuarda ilk defa müşterilerimize paylaşmış olduk.
2025 yılı firmanız için nasıl geçti?
2025 yılı tam da planladığımız gibi geçti.
Tabii biz ne dersek diyelim, önemli olan müşterilerimizden aldığımız ve sektörden aldığımız geri bildirim. Bunu pazarda hissediyoruz ama fuarda özellikle bu iki günde müşterilerimizden aldığımız bilgiye göre biz 2025'in en hızlı büyüyen optik firması seçilmişiz.
Çok iyi. Ben onu soracaktım. Fuarın bugün üçüncü günü beklentilerinizi karşıladı mı?
Kesinlikle karşıladı. Zaten fuarda amacımız sadece ürünlerimizi tanıtmak değil, Smart Optik'in vizyonunu, cesaretini ve sektöre katkılarını göstermek. Onun için de tam da planladığımız gibi bu görsel şovla müşterimize bunu sunduğumuzu düşünüyoruz. Aldığımız geri bildirimler bunu gösteriyor. Daha da iyi şeyler olacak. Henüz 2 günümüz daha var. Bu 2 günde yeni sürprizlerimiz de olacak.
Bekliyoruz sizleri. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
İyi çalışmalar dileriz.
Çok sağ olun size de.